İnanabiliyor musun Ranveer? Annem bu duruma hiç sevinmedi. O sadece benim Çırag'la evlenmemi istiyor. Hepsi bu.
Ama bunda yanlış bir şey yok. Evet biliyorum. Çırag'ı çok sevdiğin söylenemez ama kötü biri değil. Biliyorsun derslerinde sana yardım etti ve seni yangından kurtardı.
Evet, iyi bir adam olduğunu biliyorum. Ama ben kendi hayatımdan bahsediyorum. Hayat sadece evlilik demek değildir.
Evet, üzüntünü anlıyorum ama normal olarak düşündüğün bu. Bir gün evlenmek zorundasın.
Biliyorum ama beni anlamak istemiyorsun. Kafam çok karışık. Benim için neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilmiyorum. Evliliğe hazır olup olmadığımı da gerçekten bilmiyorum. Lütfen sen söyle. Ne yapmam gerekiyor benim? Annemi mi dinleyeyim? Amerika'ya mı gideyim? Hayallerime mi kavuşayım yoksa Çırag'la mı evleneyim? Hiç bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hadi söyle Ranveer. Ne olur söyle. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ranveer lütfen söyle bana. Evlenmeli miyim yoksa evlenmemeli miyim?
Eğer Çırag'la evlenirsen o zaman ben ölürüm Ishaani.
Ne?
Seni bir başkasıyla görmeye dayanamıyorum. Hayat ne demek bilmiyorum. Ama sen benim için hayatın ta kendisisin. Sana çok yalan söylemiş olabilirim. Çırag'a yaklaşmanı sağlamaya çalıştım. Ama gerçek şu ki senin başkasıyla evlendiğini görmeye dayanamıyorum. Çünkü çünkü seni seviyorum Ishaani. Ve bugüne kadar seni ne kadar sevdiğimi hiç anlayamadım.
Ranveer! Ranveer!
Evet.
Neden sessizce duruyorsun? Bir şey söyle. Sana soruyorum. Söyle, ne yapmam gerek?
Tabii ki Ishaani, Çırag'la evlenmelisin. Ve en iyi seçenek bu. Hayatının en önemli kararını artık vermelisin. Ama biliyorum yine beni dinlemeyeceksin. Dört seneliğine Amerika'ya gideceksin. Ama eğer bana sorarsan evlendikten sonra Amerika'ya gitmelisin. Çok dikkatli düşün. Çırag iyi bir insan. Evlendikten sonra da çalışmana izin verir. Seninle evlenme hayali kuruyor. Ama hayallerini gerçekleştirmen için sana şans verecek.
Ama Ranveer...
Gerçek bu iş yani. Ona çok kötü davrandın. Yine de sana yardım etti. Ders çalıştırdı. Bunu yaparken bir ay sonra onu reddedeceğini biliyordu.
Ama yine de o senden vazgeçmedi. Senin mutluluğun için. Çünkü seninle gerçekten evlenmek istiyor Ishaani. Bak ne diyeceğim. Fedakarlık olan aşk bütün her şeyden üstündür. Ve çoğu insan aşkı için hayatta her şeyden vazgeçer. Bence onu asla bırakmamalısın. Kararı sen vereceksin. Gidelim.
Kim o? Mukesh? Nerede bu? Ne var? He? Nasıl kapı çalmak bu be? Ne istiyorsun? Oh, dur!
Ne mi istiyorum? Sana söylemek zorunda mıyım?
Oh, dur yapma, yapma lütfen.
Gir içeri. Gir.
Sen delirdin mi? Yapma! Oh, oh dur. Oh.
Hey bırak! Ne yapıyorsun? Hemen bırak onu.
Hey! Geri çekil.
Baba!
Hey, hey ne yapıyorsun? Hemen bırak onu.
Kes sesini.
Sen Harshad'ın yanında çalışıyorsun değil mi? Ne yapıyorsun? Oğlumu hemen bırak.
Dinle. Ne istersen alabilirsin. Ama lütfen onu bırak.
Bak, karından bir şeyler öğren. Gördüğüm kadarıyla çok zeki. Senin hayatın için her şeyi vermeye hazır. Demek kardeşine hakkı olanı vermeyeceksin, ha?
Oh.
Hiçbir şeye değmezsin.
Romil seni buraya beni tehdit etmen için mi gönderdi?
Kes sesini.
Lütfen, lütfen hemen bırak onu.
Hey! Ben asla tehdit etmem. Ne gerekirse onu yaparım.
Sana yalvarıyorum. Oğlumu hemen bırak.
Bana yalvarma. Çocuklarını bir araya getirmeye çalış yeter. Sana gelince. Kalk hadi.
Ah, ah, ah.
Senin kardeşinden ne farkın var? Kendi çıkarın için ondan kurtulmak istiyorsun. Ama o bütün mülkünü sana kaptırdıktan sonra bile hala senin iyiliğini düşünüyor. Ne kadar ona kötülük yapsan da senin onu aramanı ve barışmayı bekliyor. Bunu biliyor muydun? Hakkını alamayacağı için kendini hiç kötü hissetmedi. Onun en çok üzüldüğü, en güvendiği insanın onu aldatmasıydı. Kendi kardeşi ona ihanet etti, anladın mı?
Bak bunu aramızda konuşup halledelim.
Kes sesini! Sakın ağzını açma. Beyefendi derdinizi anlatın diye bir şans verdi. Mümkün olan her şekilde ikna etmeye çalıştı. Ama sen ona kardeşinin artık seni ilgilendirmediğini mi söyledin ha? Ama beni onların hepsi ilgilendiriyor. Hepsi. Hatta Gori'yi kardeşinden daha çok incittin. Üstelik beyefendiye hakaret ettin ha? Ona edilen hakaretlere asla tahammül edemem. Bak, sana son bir şans daha veriyorum. Artık iyi bir adam ol, tamam mı? Ve hatanı bir an önce düzelt. Ve konuşmak için kardeşini eve çağır. Söyle, çağıracak mısın, çağırmayacak mısın?
Çağıracağım.
Hı?
Tamam çağıracağım. Lütfen bir şey yapma.
Peki ona hak ettiği payı da verecek misin?
Evet, hepsini vereceğim. Söylediğin her şeyi yapacağım.
Aferin sana. Kaybol. Şimdi beni dikkatli bir şekilde dinle. Eğer beni şikayet etmek için polise giderseniz
Kimseye bahsetmeyeceğim. İnan hiç kimseye söylemeyeceğim. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.